Muammer amca, hoş geldin. Hayırdır?
Vallahi hiç hoş bulmadık. İki aydır kirayı ödemiyorsun. Olacak iş mi bu?
Ya Muammer amca çok haklısın biliyorum. Yani bir şey de diyemiyorum sana ama biliyorsun ki biz bazı sıkıntılar yaşadık. Yani ben işi aksatmak durumunda kaldım. Ama bak hani ben sana demiştim ya iki kirayı birden ödeyeceğim sen merak etme diye. Ben bir şekilde şirketten avans alacağım. Ödeyeceğim iki kirayı birden sen merak etme yani.
Oğlum ben sana nasıl inanayım ya? Maşallah evi de otel gibi işletiyorsun.
Muammer amca neden öyle şeyler söylüyorsun ya? Onlar aileden öyle yabancı falan değiller, misafir değiller yani.
Vallahi oğlum bu kirayı ödemeye niyetin yoksa çilingir çağırırım. Açtırırım kapıyı, bu eşyalarını atarım sokağa. Bilesin.
Ya Muammer amca neyini anlamıyorsun? İki kirayı birden ödeyeceğim diyorum ben sana bir şekilde. Gerek yok yani öyle şeyleri evden atmaya falan filan. Ödeyeceğim.
Göreceğiz bakalım.